Qorax üç yüz bir portakal desenli epoksi zemin boyası, özellikle estetik ve dayanıklılığı bir araya getiren bir ürün olarak dikkat çekiyor. Bu ürün, çeşitli özellikleri sayesinde zemin kaplamada mükemmel bir çözüm sunuyor. Qorax üç yüz bir, rulo ile rahatça uygulanabilen bir epoksi zemin boyasıdır. Bu özellik, profesyonellerin yanı sıra kendin yap projeleriyle ilgilenenler için de büyük bir avantaj sağlar. Uygulama sırasında herhangi bir zorluk yaşamadan yüzeyde homojen bir kaplama elde edebilirsiniz. A ve B bileşenlerinin karışımından itibaren kırk beş dakikalık bir kap ömrü sunar. Bu süre uygulama esnasında size yeterli zamanı tanır ve ürünün yüzeye eşit bir şekilde dağılmasını sağlar. Qorax üç yüz bir, kimyasallara karşı yüksek dayanıklılık gösterir. Bu özellik, özellikle endüstriyel alanlarda, laboratuvarlarda veya kimyasal maddelere maruz kalabilecek diğer mekanlarda uzun ömürlü bir kullanım sunar. Boyanın tam kuruma süresi yirmi dört saat olup, bu süre sonunda zemin ayakla basılabilir hale gelir. Bu hızlı kuruma süresi, özellikle zaman kısıtlaması olan projelerde büyük bir avantaj sağlar. Qorax üç yüz birin tozumaz yapısı, zemin üzerinde oluşabilecek istenmeyen partikülleri minimuma indirir. Aynı zamanda antibakteriyel özellikleri sayesinde hijyenin ön planda olduğu alanlar için ideal bir tercihtir. Portakal desenli tasarımın yanı sıra geniş renk seçenekleriyle de sunulan Qorax üç yüz bir, dekoratif ihtiyaçlarınızı karşılamak için birçok farklı alternatifi sizlere sunar. Qorax üç yüz bir portakal desenli epoksi zemin boyası, dayanıklılığı, estetik görünümü ve pratik kullanımıyla hem endüstriyel hem de ticari alanlarda tercih edilebilecek mükemmel bir zemin kaplama çözümüdür. Geniş renk seçenekleri, antibakteriyel özellikleri ve kimyasal dayanıklılığı ile bu ürün zemin kaplama ihtiyaçlarınıza tam anlamıyla cevap verecektir.